Merhaba arkadaşlar. Kripto para piyasasında işlem yapan arkadaşlar için Bitlo'yu tanıtmaya devam ediyorum. Bugünkü videomda Bitlo'ya nasıl Türk lirası yatırabiliriz? Uygulamalı olarak bunları anlatacağım. Hadi başlayalım. Üst menüde bulunan seçeneklerden para yatır çek kısmına tıklıyorum. Bu sayfadan kripto paralar dahil tüm para yatırma ve çekme işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Aslında Türk lirası yatırma sayfası üzerinden herhangi bir işlem yapılmıyor. Türk lirası yatırabilmek için mobil bankacılık uygulamanızı kullanabilirsiniz. Ki ben mobil bankacılık uygulamamı da açtım. Mesela ben Akbank kullanıyorum. Bitlo'da Akbank ile çalışıyor. Akbank'tan Akbank'a havale işlemi yapıyor olacağım. Eğer siz farklı bir banka ile çalışıyorsanız yapacağınız işlem E F T olacaktır. İster E F T yapın, ister havale yapın, yirmi dakika içinde Türk liranız Bitlo hesabınıza yansıyacaktır. Ancak eğer hafta içi mesai saatleri dışında Akbank harici bir bankadan Bitlo'ya Türk lirası yatırırsanız yatırdığınız tutar takip eden ilk işlem gününde hesabınıza yansır. Eğer para yatırmak istediğiniz Türk lirasının hesabınıza hızlı bir şekilde yansımasını isterseniz FastPay kullanabilirsiniz. FastPay kullanırken de maksimum bin T L yatırabilirsiniz. Yok hayır ben on beş bin lira yatırmak istiyorum derseniz on beş kere bin lira yatırma işlemi yapabilirsiniz. Burada en önemli olan nokta kendi adınıza açılmış vadesiz bir Türk lirası hesabınızdan Bitlo'ya para yatırmaktır. Yani aile üyeleriniz, yakın dostlarınız sizin Bitlo hesabınıza para yatıramıyor. Eğer sizin Bitlo hesabınıza Türk lirası yatırmak amacıyla buradaki bilgilere Türk lirası transfer ederlerse, kendilerine ait Bitlo hesapları varsa yatırdıkları tutar doğrudan kendilerinin hesabına yansır. Eğer kendilerine ait bir Bitlo hesapları yoksa Bitlo'ya bu tutarın iade edilmesi için başvurmaları gerekir. Bitlo'ya sağ alt köşedeki canlı destek üzerinden ulaşabilirsiniz. Peki bunu sistem nasıl anlıyor? Tamamen T C kimlik numarası üzerinden eşleştirme yaparak tanımlamaları gerçekleştiriyor. Bunun yanında Türk lirası yatırma sayfası neden var diye sorabilirsiniz. Aslında ana amacı Bitlo'nun banka hesap bilgilerinin doğru bir şekilde kopyalayabilmenizdir. Gelin birlikte Bitlo hesabıma Türk lirası transfer edelim. Ben şimdi kendi hesabıma transfer yapıyor olacağım ve siz de işlemin ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Hadi başlayalım. Öncelikle Akbank hesabımı açıyorum. Üst menüde bulunan para transferine tıklıyorum ve başka kişiye havaleyi seçiyorum. Akbank mobil bankacılıkta Ben daha önceki transfer bilgilerimi saklı tutabiliyorum. Ama ilk defa gönderiyor gibi hareket edeceğim şimdi. İlk olarak I B A N numarasını kopyalıyorum. Buradaki butona tıklayacağım. Zaman zaten doğrudan I B A N adresini kopyalamış oluyorum. Buradan I B A N'ı seçiyorum ve sonra alıcı bilgilerine I B A N numaramı yapıştırıyorum. Şöyle ortada bir yere tıkladıktan sonra zaten sistem bilgileri otomatik olarak dolduruyor. Eğer siz farklı bir banka ile çalışıyorsanız buradaki alıcı ismini de kopyalayarak mobil bankacılığınızdaki alıcı adını kısmına yapıştırabilirsiniz. Ben Akbank kullandığım için hiç bana sormadı. Doğrudan bilgileri kendisi doldurdu. Yatırmak istediğim tutarı yazıyorum ve devam tuşuna basıyorum ve işlemi onayladım. Gördüğünüz gibi Bitlo üzerinden herhangi bir işlem yapmadım. Doğrudan mobil bankacılık hesabımı kullandım. Bitlo'ya para yatırmak işte bu kadar basit. Eğer yatırdığınız tutar yirmi dakika sonra hesabınıza yansımazsa özellikle bankacılık hesabınızdan yatırdığınız işlemin dekontunu edinmelisiniz. Ardından canlı destek üzerinden Bitlo ile iletişime geçebilirsiniz. Yorumlarınız bizim için değerli. Videoyu beğenmeyi ve hala abone olmadıysanız abone olmayı ihmal etmeyin. Haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.